Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bugün size mercimek salatası tarifi vereceğim. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı haşlanmış yeşil mercimek, bir çay bardağı haşlanmış mısır veya konserve de kullanabilirsiniz. Bir tane kırmızı biber turşusu, közlenmiş de kullanabilirsiniz. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz, üç dört dal taze soğan, tuz, yağ, limon suyu. Şimdi tarifimize başlayalım. Yeşillikleri, biberi ve mısırı ekleyip karıştırıyoruz. En son tuzunu, yağını ve limon suyunu ilave ediyoruz.
Mercimek salatası tarifimiz hazır. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni tarifleri hemen izlemek için bildirimleri açabilirsiniz. Beni sosyal medyadan takip etmek isterseniz aşağıya ekleyeceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.